Doğduğun gün çığlıkla uyandı dünya. Senin büyümeni izlerken mest oluyordu adeta. Öğrenmeni istedi ya, ondandır bütün bu ağlamaların. Ve tabi bu sürecin sonunda küçülmek istemeyeceğin kadar büyüdün. Başladın yola çıkmaya. Sorumlulukla tanıştırdılar seni. İnsanlar için apayrıdır yeri. Yanına gitmesi zordur. Harap etmen gerekir kendini. Kader özgüvensiz bir topluma attıysa seni, tek çıkış yolu sanırsın gösterdikleri yeri. O yoldan dönemezsen sağ salim geri, bir yol daha verirler, orada kullanırlar bedenini. Yolu geçmek kolaydır tabi, varsa elini tutacak biri, sorgulamaya düşersen zindan ederler cennetini. Bir adım daha var seni buhrana sokan, tek yapman gereken şey ise hedefi vurman. Soramazlar mutlu muymuş hedefi tutturan, tek istedikleri şey var vuranlardan olman. Ve vuramadın, hissettin altında buzun, sonra sistemin kölesi olma yolunu tuttun. O vakit kader araya girip sana bir şans sunsun. Sevdiğin işi yap, yaşantın uzun olsun. Ama unutma, hayat dün kadar kısa, yarın kadar uzun.